Türkiye'de liyakatın yok sayıldığı bir süreçten geçiyoruz. Yani konusunda uzman olmayan kişilerin kalkıp ekranlarda milyonlarca insana sanki çok önemli ve değerli fikirli, değerli ve önemli fikirleri varmış gibi ya da o konunun uzmanıymış gibi konuşmasına imkan sağlayan sözde tartışma haber programları var. İşte bu biraz önce belirttiğim beyin yıkama ve insanları şartlandırmada çok kullanılan yöntemlerden biri.
Evet.
Tırnak içinde bir söylem seçkini seçiyorsunuz. Aslında bu hiç seçkin bir insan değil, konusunun uzmanı değil, hakiki anlamda bir gazeteci değil, bir siyaset bilimci değil, bir akademisyen değil. Ama sizin için çok güzel konuşabilecek, sizin propagandanızı yapabilecek, yalanları çok rahat bir şekilde gerçekmiş gibi anlatabilecek ahlaki e, erozyona sahip insanları e, ekranlara çıkartıyorsunuz ve sizin sö- söyletmek istediğiniz şeyleri onlara söyletiyorsunuz. Yani bu çok sık rastladığımız, çok yaygın şekilde kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Ama demem odur ki sadece gazeteci olmayanların gazetecilik yaptığı ya da haberci olmayanların haber programları yaptığı ya da işte konusunun uzmanı olmayan televizyon programcılarının ekranda göründüğü bir süreçten değil, neredeyse her alanda liyakat sahibi olmayan insanların belli mevkilere, makamlara getirildiğini gördüğümüz bir süreçten geçiyoruz. Ve bu takdir edersiniz ki sadece medyanın bir sorunu değil. Tabii bu medyada olunca bu beyin yıkama süreci katmerlenerek artıyor. Öyle dezavantajı var. Ama malumunuz diploma sahibi olmayanların bankada yönetim kurulu üyesi yapıldığı, hiçbir liyakat sahibi olmayan insanların holdinglerde yönetim kurulunda e, üye yapıldığı, hiçbir ehli, ehliyeti olmayan, diplomaları tartışmalı insanların belli mevkilere getirildiği ya da hiç halkı temsil etmeyenlerin mecliste milletvekili olarak çalıştığı bir süreçten geçiyoruz. Yani insanların zekasına, emeğine, aklına, liyakatına, tecrübesine saygının olmadığı, sadece ve sadece belli bir ideoloji, belli bir parti ya da belli bir kişiye biat etmenin tek kriter olarak karşımıza çıktığı bir süreçten geçiyoruz. İşte böyle bir dönem, inanın ki sadece medyayı çökertecek bir dönem değil, tüm Türkiye'yi çökertecek bir dönem. Yani böyle bir ülkede liyakata, kıdeme, tecrübeye, zekaya, beceriye, farklı düşünmeye saygısı olmayan toplumların İki adım ileriye gitmesi söz konusu olmamıştır dünyanın hiçbir yerinde ve tarihin hiçbir döneminde. Dolayısıyla bakarsınız eğitim sisteminiz çöker, bakarsınız medyanız çöker, bakarsınız üniversiteleriniz çöker, bakarsınız ekonominiz çöker. Böyle böyle tüm toplumu ayakta tutacak değerli insanların taşıdığı o alanlar, o sektörler, o e, sivil toplum kuruluşları ve kurumlar, holdingler tek tek çöker.